Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Randevusuz geldim ama acil bir durum vardı. Doktor bey araya alabilir mi beni?
Şu anda bir randevu iptal oldu. Sanıyorum alır. Hemen haber vereyim ben. İsminiz neydi?
Hacer Nalçalı.
Sizin randevunuz haftaya pazartesi değil miydi?
Evet ama bugün bir baygınlık geçirdim. Çok korktum.
Geçmiş olsun. Pazartesi iptal ediyorum o zaman. Eşiniz de aramıştı ne gün geleceğiz diye. Oradan hatırlıyorum. Hacer Hanım, içeri alalım sizi.
Bebek iyiymiş, korkulacak bir şey yok dedi doktor.
Gözün aydın. Ne yapacaksın şimdi, oteli mi?
Yok, oraya dönemem. Başka bir yer ayarlamaya çalışacağım.
Kadından hala haber yok. Yeni bir yere de bakamadım. Araba boş kalmadı.
Yok, zaten istemiyorum artık.
E gel bana.
Delirdin mi sen be? Mustafa keklik gibi avlasın sonra beni. Bir yer bulurum ben.
Ya ara haber ver o zaman.
Vallahi nerede kaldığımı sana da söylemeyeceğim bir süre.
Allah Allah.
Bilmemen senin ayna Sami. Mustafa seni takip eder bana ulaşmak için. Doktor randevumu öğrenmiş bir şekilde. Kontrole geldiğim gün avlamayı düşünüyormuş beni sinsi sinsi. O şimdi senin de peşindedir. Neyse ben seni böyle dışarıdan aramaya çalışacağım.
Kızım merak ederim ya.
Etme. Başım sıkışırsa haberin olur zaten. Neyse kapatıyorum. Kartım bitiyor. Görüşürüz sonra, tamam?
Alo. Alo.